Ponçik.
Reddettiği bütün uygulamaları
Ponçik. Bunu bu arada buraya sokana kadar cebelleştim var ya.
e, şalter A K P G Aydın Başkanı Özlem Çerçioğlu'ndan bahsediyoruz.
Girmiyor. Korkuyor, girmiyor. Ama yani çok da bir zorlamıyor açıkçası. Uçuyor kaçıyor yani. Isırmıyor yani çok fazla beni.
Özlem Çerçioğlu dik duramadı. Özlem Çerçioğlu hakkında soruşturma açıldı.
Anlamaya çalışıyor bak ne oluyor diye.
Cezaevine atılıp altı metrekareden yedi metrekarede kendisinin yaşayamayacağını düşündü. Özlem Çerçioğlu'nun kocasının şirketi batıyordu. Bu yapmış olduğu atlayışla milyonlarca lira kâra geçti.
Dur bakayım. Şu şöyle tutulur mu acaba dedim de.
Çok konuşulacak şey var. Peki Özlem Çimenci neydi?
Heh, tutuluyor. Bak bu da şöyle aslında böyle daha mantıklı.
Oldu. Daha önce A K
Aynen aynen.
He, elle tutması daha zor. Bak bak.
Cumhurbaşkanımızın himayesinde Aydın'a davet
Kuş da ilk defa bunu tadıyor ya.
Ege bayağı eğleniyordur o bence.
Bence bir eğleniyor. He, bence içeride eğleniyor biliyor musun?
Daha
Ya.
Baksana.
İmamoğlu tutuklandığında Aydın'da yaptığı konuşma tabii ki tekrar
Şöyle. Valla ben de eğleniyorum he kuşla birlikte. Anladın mı? Kuşu böyle taşımak ayrı bir sevinç veriyor insana.
Ponçik.
İstersen bir sen de yap.
Ponçik. Keyfin nasıl orada aşkım?
He.
Ekim senin elini ısırmaya çalışıyor. <laughs> Baksana hala elinle.
Oynamaya çalışıyor hala. Camı anlayamadı ki tuvalet.
Bak bak.
Bak ama ittiriyor biliyor musun şuradan? Elimi şöyle ittiriyorum ya. İttiriyor benim elimi. Ha? Ne? Ha.